Herkese merhaba dostlarım. Borsa T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine her hafta düzenli yaptığımız yabancının alıp takas kurumuna koyduğu, elinde çok bulundurduğu hisselerde yaptığı alım satım işlemlerini veya yeni almaya başladıklarını veya satmaya başladıklarını detaylıca bir inceleme yapacağımız videoya hoş geldiniz demek istiyorum. Her hafta bunu düzenli yapıyoruz. Takas verileriyle ilgili sanırım piyasadaki ilk ve tek e, bunu yapan kişilerden biriyim. Eminim benden sonra da artacaktır. Sizler için Takasbank kurumundan verileri çekip Excel'de onlara takla attırıp benim için önemli olanları highlight edip sizlerle paylaşıyorum aslında. Ve bu bizim trade'lerimize etki ediyor. Umuyorum Ağustos ayı çok güzel, bereketli, sağlıkla geçen bir ay olacaktır. Ve bu ayda beraberce kazançlarımıza kazanç katacağız inşallah. E, alımlara geçti mi yabancı, hangilerini aldı? Bunlara detaylı bir şekilde bakmadan önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şimdiden de teşekkür ediyorum. Katıla bana destek olanlar bu videoyu erkenden görecek ki seans içinde bir işlem yapabilsinler. Onun dışındaki herkes akşam sekiz kırk beşte videoyu görebiliyor olacak. Şimdi bütün teşekkürlerimi yapıp kanala abone olup bildirim zilini açmayı da unutmazsanız hemen videoya geçiyorum. Gördüğünüz gibi Excel zaten karşıma açık ve Excel'deki değerlere bakacak olursak yine yabancının elindeki en çok olan şirketlerden biri BİMAŞ. BİMAŞ'ta gördüğünüz gibi bir alımı var e, ve buradan bir kazanç da elde etmiş ama daha BİMAŞ'ı e, çok büyük oranda almış diyemeyiz. Akbank'ta ciddi bir satış var biliyorsunuz, bir süredir var zaten. Ama o da çok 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 büyük bir satış değil diyebiliriz. Koç Holding'de de bir satışı var. Turkcell'deki satışı biraz derinleşmiş, bunu söyleyebilirim. Coca-Cola'da yine bir miktar satışı var. Sahol'de alımda. Türk Hava Yolları'nda satışta ama bu böyle büyük bir miktar satış kalmamış. Anladığım kadarıyla artık satışlarını bitirmek üzere veya e, diğer önceki haftalardan hatırlayacak olursanız bir hafta Türk Hava Yolları'nı almışlardı ancak sonraki hafta aldıklarını sattılar. Beraber baktığımız için muhakkak izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ağustos'a bıraktılar diye düşünüyorum. İhaleyi göreceğiz hep beraber. Türk Hava Yolları'nın bilançosuyla birlikte netleşecektir. on Ağustos'ta olacak biliyorsunuz. Yapı Kredi'de satıştalar, İş Bankası'nda alımdalar, Tüpraş'ta satıştalar, Froto'da satıştalar, Aselsan'da alımdalar, Efes'te alımdalar diyebilirim. Burada Garanti'de alımlarının daha güçlendiğini, T A V Havalimanları'nda herhalde beklenti e, geçti mi yoksa bilanço vesaire derken biraz satışlarını derinleştirmişler. Migros'ta ufak bir alımları var. Ereğli'de bir satıştalar, Şişe'de satıştalar, Mavi'de satıştalar, Tofaş'ta alımdalar ama çok büyük miktarlar değil. Enkayı tarafında alımlarını biraz arttırmışlar. Bana zaten ilginç gelmeye başlayan bu çimento sektöründe biraz alımlarını artırmaya başlamış olmaları. Birazdan devam edeceğiz, göreceksiniz zaten. E, dikkat ederseniz Sasa'da satıştalar, Pegasus'ta yine bir kar satışı olabilir. Şok Market'te alımları fena değil. Ülker'de alımlarını arttırmışlar. Arçelik ve Türk Traktör'de satıştalar. Türk Traktör'ün bilançosu geldi ve beğenilmedi bildiğiniz üzere.
Yeni geldi zaten. Bu videoyu da yeni çekiyorum. Astor'da satıştalar, Türk Telekom'da satıştalar, İşmen'de alımdalar, Kozal'da satıştalar ve bunlar çok büyük miktarlar değil. Türkiye Sigorta'daki satışları derinleşmiş. Kardemir'deki alımları fena değil. Bakın Ereğli'den sonra Kardemir'e de gelmişler. Bunun yanında Emlak Gayrimenkul'de fena değil alımları. Şu aşağı doğru inecek olursak Tekfen'deki alımları güçlü. Tekfen zaten e, kar satışları yapa yapa yükselttikleri bir şirket oldu. Ona da beraber bakacağız. Dohol'de alımları fena değil. Batıçim'de alımları fena değil. Buydu kastettim aslında. Enkay ve Batıçim. Çimento sektörüyle ilgili e, ve Enkay'de inşaat sektöründe onlarla ilgili bir alım tarafında gibi gözüküyorlar şimdilik. Bu dikkat çekiyor uzun zaman sonra. Şu aşağı doğru inecek olursak Vesbe'de satışları derinleşmiş. Egen, Çimsa'da satışları var. Beresan'da satışları derinleşmiş. Şöyle aşağı doğru indiğimde e, bizim için öneri olabilecek Eneri var. Eneri de alımlarını arttırmışlar. Eneri de biliyorsunuz enerji şirketlerinden bir tanesi. Dün yatırım fonlarına bakmıştık. Enerji şirketlerine hafiften bir girişler olmuştu. Burada da fark ettiyseniz enerji şirketi olarak Eneri yeni halka arzlardan bir tanesinde yabancının biraz alıma geçtiğini görüyoruz. A- aşağı doğru iniyorum. Şekerbank'ta alımda görünüyor ama işte bankaları şu an çok güvenilir bulmadığımdan ben kendi açımdan da incelemek istemiyorum. Yeotek'te de alımları fena değil. Yeotek'te bir enerji şirketi diye altını çizeyim böyle. Cante'de satışlarını arttırmışlar. Agrot'ta satışlarını arttırmışlar. Böyle bakacak olursak genel itibariyle bu, eğer siz e, bu videoda e, herhangi size ait şirket söylemediyseniz durdurup e, bakabilirsiniz size ait olanı. Çünkü bütün şirketleri sırasıyla geçtik diyebilirim. Şimdi benim buradan notlarıma bakıyorum. üç tane şirketi incelemek istemişim. İsterseniz o şirketlerden ilk Batı Çimento'ya bakalım. Şimdi Batı Çimento'da şöyle bir genel itibariyle bakacak olursak bir kanal açmak istedim. Ee, kanalın alt bandı burayı çok sıyırarak geçmiş fark ettiyseniz ve e, üst bandı da buraya tekabül ettiğini düşünerek böyle bir durumda orta banda gelme isteğini haftalıkta ölçelim istiyorum. Şimdi dikkat edecek olursanız aynı buralarda aşırı şişmiş olduğu gibi burada da bir kafasını yukarı kaldırmış. Batı Çimento'da alımları devam ederse böyle bir senaryoyla karşılaşabiliriz. Ama çimento sektörü şu an ne kadar güvenilir diyecek olursanız hani bu e, savaşın derinleşmeleri vesaireleri bunları e, düşünerek biraz daha temkinli olabileceğimiz bir durum. Ama bir yandan e, Rusya ve e, Ukrayna savaşını bitirmek isteyen bir Trump ve başa gelmesi yakın olan bir Trump da var. Böyle bir durumda Enka'yı, çimento sektörü vesaire e, bunları pozitif etkileyecek. Sadece o değil tabii ki, enflasyonun da düştüğünü düşünerek faiz indirimleri olsun, ticaret artsın diyen bir Trump da var. Kendisi de parasını emlaktan kazanan bir Trump da var. O yüzden bu sektöre o geldiği takdirde bir canlanma söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ama şu anda erken mi buralara girmek için erken de oluyor olabilir gördüğünüz gibi. Çünkü yükselen, devam eden e, aşırı alım bölgesine girmiş olan Batı Çimento'yu görüyoruz. Şimdi ben burada bir trend temelli Fibo da açtım sizler için. Burada gördüğünüz üzere Genellikle orta banttan bir dönüş yapar. Ee, ya da bir teyit alır, öyle yukarı çıkar. Burada sıfır altı yüz on sekize sıfır yedi yüz seksen altı bölgenin tam ortasına gelmiş. Buralarda bir çekilme mi yaşayacak? Yoksa kaldığı yerden devam edeceğiz, göreceğiz. Zaten geçen hafta boyunca yani şu aralıkta almış. Belki orta banda doğru götürüp sıfır yedi yüz seksen altı ve hafif buralara iğne atarak götürüp bir düzeltme yapabilir. Yapmaya da bilir ama tarihi zirvelerini geçmeye çalışıyoruz şu anda. Gördüğünüz üzere. Bir diğer şirketle devam etmek istiyorum. Bütün yorumları yapıyorum. Ee, siz kendiniz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte değerlendirin diye önümüzdeki beklentiler olabilecekler. Biliyorsunuz geçenlerde Trump'a bir suikast da düzenlendi. E, onun sonrasında kurtuldu ama hani bundan sonra bir daha düzenlenmeyecek diye de bir şey yok. Hayatta her şey olabiliyor. İsterseniz diğer bir şirket Eneri'ye bakalım. Eneri ile alakalı şimdi gördüğünüz gibi Eneri ile alakalı bir e, yükselen kanalımız var. Bu kanalda devam ediyor. Ama enerjiler toparlanamadı, geri çekildiği için Eneri'de yeni halka arz olmasına rağmen belli bir seviyede bekliyor gibiydi. Geçen hafta ve bu hafta arası alımlar onu böyle bir noktaya taşıdı. Şimdi kanal biraz dar ve yükselen bir kanal olduğu için burada gördüğünüz gibi e, bu son hafta boyunca yani haftalık e, mumlarına bakıyoruz şu anda. En dibi de en tepeyi de görmüş aslında. O yüzden e, buradaki kanalın dibine gelmiş hareketler, bakın burası da talep bölgesi. Kanalın dibine gelmiş hareketler de aslında ilgi çekici bir hale geliyor olabilir. Ama tabii ki büyük montanlı bir al-, e, alım burada yapmayı ben yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte önermezdim. Yani ben de yapamazdım açıkçası. Ve burada da R S I bölgesine baktığımızda da yine aşırı alım bölgelerine yaklaşmış olduğunu görebiliriz. Hani burada bir aşağıya aynı buralardaki gibi çekilmeyi de yapabilir. Yine Eneri'deki alımları bence gözlemleyelim diyorum. Bizden, bize buradan ekmek çıkar mı diye. Şimdi son olarak da Tekfen'e, e, bakmak istiyorum. Nereden çıktı bu hisseler demeyin. Alıyorlar, biz de inceliyoruz. Sizlerle birlikte bakıyoruz işte. Şimdi eğer, e, Tekfen'e bakacak olursak Tekfen tarafında da gördüğünüz gibi şöyle bir, e, kanalın alt bandı burası dersek, kanalın üst bandı burası dersek üst bandına çok yaklaşmış durumdayız. Şimdi böyle durumlarda Tekfen giden şirketlerden biri biliyorsunuz. Yabancının da aldığı şirketlerden biri. Buralarda bir geri çekilme öncesi, bir kar realizasyonu öncesi bir tur daha yükseltme durumları yapıyorlar. Son dönemde böyle bir yolu izliyorlar. Bunu bir maçta da yaptılar. Kanalın üzerine çıkardılar. Sonra kanala tekrar değdirdiler. Şimdi yani burada bunu yapabilirler. Evet, bu şirket gidebilir. Ama, e, böyle bilgisayar başındaysanız, sürekli inceleyebiliyorsanız, ben buradan karımı alırım, yüzde üç beş alırım, kaçarım diyebiliyorsanız o zaman siz bilirsiniz. Ben açıkçası sürekli, e, olamadığım için, gün sonlarında baktığım için sizlere de videolar hem kendime hem size, e, analizler yaptığım için ben bu riske kendimi atamam. Hani dakika başı bakamayacağım için, e, analizlere. Ben açıkçası buralarda biraz daha temkinli olup daha düşük kalmış fiyat olan şirketlere giderdim. Burada da benim gördüğüm böyle bir durum. Ha, ama mesela bir trend temelli Fibo çektiğimizde gördüğünüz gibi şu an bir ile bir altı yüz on sekiz arasında geziniyoruz. Yani şurada altmış iki on beşleri falan gösterip e, bir sonraki aralığa çıkarırlar mı? Yani yetmiş altı doksan beş aralığına çıkarırlar mı? Onu da beraberce gözlemleyeceğiz. Ben de açıkçası burada e, çok yorum yapamadım. Yani ben en azından güvenemediğimi söylemek istiyorum. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Ben birkaç hisseye bakıyorum ama sizin e, bu şirketler arasında bakmamı istediğiniz başka şirketlerde varsa lütfen yorumlara yazın. Detaylı bir incelemeyi yapmak için de sizlere e, şöyle bir opsiyon sunmuştum. Şimdi çok fazla negatif yorum aldığım için bunu ara ara söylüyorum. Herkesin hissesine bakamıyorum. Çok fazla hisse, hisse sorusu geliyor. Ben de eğer bana hissenizi soruyorsanız detaylı, teknik, takas vesaire bütün analizleri istiyorsanız evet, haftalık böyle bir analiz videosu yapabiliriz. Ama bana katıla destek olan üyelerimde bunu öncelik vereceğim. Lütfen bunun içine bana kırılmayın. Bunu söylemek istiyorum. Yoksa <laughs> inanın e, sorularınıza baş edemiyorum. Hepinize şimdiden güzel bir e, Ağustos ayı geçirmenizi diliyorum. Bu videoyu da umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.